Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, farklı bir çalışma yapacağız. Bu şekilde bir minik ve gösterişli bir motif çalışması yapacağım. Tığım on beş numara sıfır seksen beş milimetreymiş ve pamuk ipliğim var. elli numara diye satılan pamuk ipliklerimden var. Şimdi modelimizin yapılışına geçeceğiz. Çok kalın bir iplik değil, ince bir iplik. Şimdi modelimizi yapmak için başlıyoruz. Bir başlangıç zinciri yapıyorum. Sonra sekiz tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sonra ilk zincirime batıyorum. Başladığım zincire çekiyorum. Tekrar çekip kapatıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. Gözün içine batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş tane sık iğne. İlk yaptığım zincirin içine batıp kapatmamı yapıyorum. Daha sonra da ipimi kesiyorum buradan. bir, iki, üç, dört, altı tane zincir yapıyorum. Üzerine alıyorum. Bir tane bırakıp ikinciye batıyorum. bir, iki, üç zincir. Bir bırakıp ikinciye batıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. üç, altı. Bir tane daha yapıyoruz. iki, üç.
Evet, şimdi bir, iki, üç zincir yapıp üçüncü zincire batıp kapatıyorum. sekiz tane gözüm oluyor bu şekilde. Sonra bir zincir yapıyorum. bir, iki, üç tane sık iğne. Sonra trabzanın tepesine bir sık iğne. bir, iki, üç tane sık iğne. Evet arkadaşlar, şimdi üç tane sık iğnemi yaptım buraya. bir, iki, üç, dört, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz tane zincirimi yapıyorum. bir, iki, üç, dördüncü sık iğneye batıyorum. Dönüyorum. Gözün içine bir, iki, üç tane sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç zincir. bir, iki ve üç tane sık iğne. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç tane sık iğne. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç tane de sık iğne yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz. Dönüyorum, üzerine atıyorum. Ortadaki sık iğnenin içine batıp iki de çekiyorum. bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz. Üzerine alıyorum. Yine ortadaki sık iğneye batıyorum. Sonra bir, dört, beş, altı, sekiz zincir yapıyorum. Alttaki gözün içine batıyorum. Sık iğnenin içine yine. Kapatıyorum. Dönüyorum. Bir, bir tane sık iğnemi yaptım. Üzerine alıyorum. Üçünü birden çekiyorum. Yine üzerine alıyorum. Bir, iki seferde çekiyorum. Şimdi yine üzerine alıyorum. Bir, iki, üç. Üzerine alıyorum. Bir, iki, üç. Üçüncüyü yapıyorum. Dördüncüsü ve beşincisi.
bir, iki, üç zincir yapıyorum. Geçirip sık iğne yapıyorum. Üzerine alıp bir, iki seferde çekiyorum. Tek seferde çekiyorum ve sık iğne yapıyorum. Şimdi ortadaki göze geçiyorum. Bir tane sık iğne üzerine alıp üçünü birden üzerine alıyorum. iki, iki şeklinde. bir, iki, üç zincir geçiriyorum içinden sık iğne. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Yine beş tane. üç, dört ve beş. Sonra bir, iki, üç. bir. İçine batıyorum yine bir, iki seferde çekiyorum. Sonra tek sefer ve sık iğne. Şimdi bunun aynısını bu tarafa yapacağım. Bir sık iğne, tek seferde bir, iki. Şimdi bir, iki, üç zincir, bir, iki, üç seferde beş tane. iki, üç, dört ve beş tane. Sonra üzerine alıyorum. bir, iki, üzerine alıyorum. Tek seferde ve sık iğne ile bitiriyorum. Şimdi bu kısmı da bitirdim. Şimdi burada şuradaki köşeye batıp bir tane kapatma yapacağım. Son sık iğnem buradaki. Şöyle kapatıyorum. Ondan sonra trabzanın tepesine batıp sık iğnemi yapıyorum. Şu kısmı daha düzgün dursun diye yapıyorum onu da. Şimdi yeniden böyle bir motif oluşturdum. Dörtte biri bu motifin. Şimdi alta geçiyorum. Bir, iki, üç tane içine sık iğne. Tekrar trabzanın tepesine bir, iki, üç tane sık iğnemi yapıp tekrar motifimi oluşturuyorum. bir, iki, beş, altı, yedi, sekiz dönüyorum. bir, iki, üç, dördüncü sık iğnenin tepesine batıp motifimi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk motifimizi bu şekilde bitiriyoruz. İkinci motifimizi buna ekleyebilmek için eklememiz gerekirse şimdi bir, iki, üçüncünün e, bu köşesini yaptım. Diğer köşesine geldiğimde bir zincir yapıyorum. Diğer motifimi alıyorum. Tersine, burası tersi. Yani düzler dışta düzü, bunun da dışta düzü alıyorum. Diğer karşıdaki motifimden geçiriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Motifimin içine geriye geliyorum ve pırpırı yaptığım yere batıyorum. Tekrar bir, iki de çekiyorum. Bir de çekiyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde ucunu eklemiş oldum birbirine. Şimdi bu alt köşeye geliyorum. Alt motifim. Bir. Burayı yaptıktan sonra bu sefer de Bismillah. Bir, iki de çekiyorum. Bir zincirimi yapıyorum. Diğer motifimin pırpır kısmına geliyorum. İçinden geçiriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yine bir zincir yapıp buradaki kısımdan pırpırımı yapıyorum. Sonra yine bir, iki, üç, dört, beş, iki de çekiyorum. Üçünü birden sıfırlıyorum. Alt kısımda kapatmayı yapıp alta iniyorum. Bakın şimdi burada ekleme kısmını yapmış oldum. Diğer motifte de aynı şekilde baş kısmından, motifi başladığım kısımdan eklememi yapacağım. Evet arkadaşlar, bu motifimi de ekledim, sonuna geldim. Alta indim, bağlantımı yaptım buradan. Yine en alta iniyorum. Şurada bir zincir yapmıştım yukarıya çıkarken. Onun içine batıp kapatmamı yapıyorum. Bir zincir yapıp motifimi tamamlıyorum. Daha sonra ipimi bu şekilde Geçirip içinden saklıyorum arkadaşlar. Daha sonra buradan kesiyorum. Temiz ve düzgün bir iş yapmış oluyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bu şekilde motifimi ütüleyip geliyorum. Arkadaşlar bu şekilde ütüledikten sonra motiflerimizi bu şekilde bir e, görüntü elde etmiş oluyor. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı, beğeni ya da eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.